Hepinize tekrardan merhaba sevgili CoinNet takipçileri. Bugün sizlerle beraber temel eğitim serimiz için daha önce incelemiş olduğumuz CoinMarketCap'in piyasa hakkında mükemmel bilgiler veren fakat pek kullanılmayan, daha derin ve bilinmeyen özelliklerini öğreneceğiz. Geçtiğimiz yıllarda CoinMarketCap'in herhangi bir haber akışı bulunamıyordu. Fakat bu özellik son yıllarda CoinMarketCap'e de geldi. Böylece isterseniz Solana'nın tıpkı Twitter gibi kendi CoinMarketCap hesabından paylaştığı şeyleri yan taraftan görebilirsiniz ve hesap açmışsanız takip de edebilirsiniz. Mesela ben takip ediyorum şu anda ve Solana'nın CoinMarketCap üzerinde tam altı yüz seksen dört bin takipçisi varmış. Buradan attıkları postları görebiliyorsunuz. Hesabın direkt sayfasına gitmek için de buradaki logoya tıklayıp Solana'nın direkt kendi sayfasını burada görebilirsiniz. Alt tarafta Solana ile ilgili haberler, onların da alt tarafında token dağıtımını görme şansınız var. Yani Solana çıktıktan sonra community'ye ne kadar ayrılmış, seed satışına ne kadar ayrılmış, takıma ne kadar ayrılmış, hepsini görme şansınız burada mevcut. Yani analiz yapacaksanız ihtiyacınız olan temel bilgilerin neredeyse tamamını, keza buna projenin blockchain çeşidi, projenin amaçladığı şeyleri, projenin yapısını, ne işe yaradığını da dahil edebiliriz. Bunları CoinMarketCap'te bulma şansınız var. Bu ekranda benim portföyüme eklediğim coinler hakkında bana bilgi veriyor. En iyi performans gösteren Solana, en kötüsü Polkadot diyor ve burada toplam portföyümün grafiklerini görebiliyorum. Mesela son bir haftada bildiğiniz gibi coinler yükselişe geçti ve benim ayın yirmisinde toplam sahip olduğum değerlerin karşılığı on dört bin dolarken şu anda bu yirmi bin dokuz yüze gelmiş görünüyor. Sağ tarafta tahsis bölümünde de toplam portföyümü nelerin oluşturduğunu bana gösteriyor. yüzde kırk altı Polkadot, yüzde elli üç Solana şeklinde girilmiş buraya. Tabii ki bu sayılar şu anda doğru değil ama göstermek amaçlı bunları giriyoruz. Varlıklar bölümü çok kullanışlı. Sizin yapmış olduğunuz alışların genel ortalamasını görebiliyorsunuz. Yani diyelim ki Solana'yı bir defa otuz dolardan aldınız, bir defa yüz yirmi dolardan, bir defa da yüz seksen dolardan aldıysanız aldığınız fiyata ve miktara göre bunların genel ortalamasını size burada verecektir. Ve şu anki fiyata göre karda mı zararda mı olduğunuzu burada gösterecektir. yüzde yetmiş iki ortalamaya göre karda olduğumu gösteriyor. Daha fazla eklemek istiyorsanız veya satış işlemi yaptıysanız ve elinizle bunu buradaki cüzdanınıza bildirecekseniz artıya tıklayıp yaptığınız işlemi yazabilirsiniz. Mesela satış yaptıysam diyelim ben yüz on iki dolardan on tane Solana sattım. İşlem ekle dediğim zaman artık benim varlığımın değeri azalmış oldu. Buraya yansıdı. Herhangi başka bir coin'i portföyünüze eklemek için de sağ üstte bulunan işlem ekleye tıklayıp istediğiniz herhangi bir coin'i seçip mesela Kadena'yı ekleyelim. Aynı şeyi burada yapabilirsiniz. Sol tarafta da eğer farklı portföyleriniz varsa mesela bir tanesi DeFi projeleri için, bir tanesi Solana ağındaki projeler için, bir tanesi Ethereum ağı için, bir tanesi Layer bir projeler için, bir tanesi Layer iki projeler için gibi farklı özelliklere göre ayırdığınız portföy listeleriniz varsa onları da ekleyebilirsiniz.
Biraz önce söylediğim gibi isterseniz cüzdan bağlayabilirsiniz. Direkt Binance hesabınızı veya O K X hesabınızı da bağlayabiliyorsunuz. Ama şimdilik bu işlemi elle yapalım. Mesela portföyümüze isim verelim. Portföyümüze Near'ı ekleyelim. Diyelim ki yirmi Aralık'ta satın aldım. yirmi Aralık'taki ortalama fiyatı direktmen buraya yansıtıyor ve komisyon ücreti olarak da sıfır virgül bir diye şimdilik bir sayı girelim. Ve toplamda da bin tane Near almışım gibi girelim buraya. İşlemimizi ekleyelim. Karşımızda gördüğümüz gibi o zaman almış olsaydım şu anda bin sekiz yüz altmış dokuz dolar kar olacaktım ve toplamda bin tane Near'a sahibim ve bunların değer geçmişini burada görebiliyorum. Buradaki kripto para birimlerinde sıralamaya tıklarsanız son yirmi dört saatteki daha iyi veya daha kötü artış gösterenlere veya bir anda popüler hale gelen coinlerin sıralamalarına ulaşabilirsiniz. Mesela ikinci kısım yeni eklenen projeleri görmek isterseniz, mesela diyelim ki fiyatının daha düşük olacağını düşünüyorsanız, henüz market cap'inin büyümediğini düşünüyorsanız son eklenen projeleri incelemek isteyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi son otuz günde eklenen yeni kripto paralar var ve sağ tarafta bulunan eklendi kısmından ne zaman eklendiklerini görebilirsiniz. Bunlar borsaya giriş tarihleri değil, CoinMarketCap'te listelenme tarihleri. Hangi ağda oldukları ve diğer pazar bilgilerini de yanlarında görebiliyorsunuz. Kategoriler kısmı tıpkı burada olduğu gibi farklı blockchain'lerin tokenlerini, coin'lerini veya coin'lerin hangi algoritmaları kullandığına göre kategorize etmenizi sağlıyor. Yani burada eğer gelip mesela Sealify'ı seçerseniz göreceğiniz tokenler farklı olacaktır. Aynı şeyi isterseniz buradan da yapabilirsiniz. Genel grafikler ise size daha çok kripto piyasasının bütünündeki, yani tıpkı toplam piyasa değeri gibi grafikleri gösteriyor. Mesela spot piyasasının toplam piyasa değerini burada görebiliyorsunuz. Boğa sezonunda üç trilyon dolara yaklaşmış. Burada bir hacim, bütün kripto dünyasında günlük yapılan işlem hacminin yıllara göre grafiği var. Burada Bitcoin ve Ethereum dominans, yani baskınlık değerlerini görebiliyoruz. Mesela eskiden Bitcoin yüzde yetmiş beş, yüzde seksene hakimken günümüzde artık yüzde elli civarına geldi. Korku ve hırs endeksi sağ tarafta verilmiş. Eğer N F T'lerle de uğraşıyorsanız sağ tarafta N F T istatistiklerini, koleksiyonları ve yaklaşmakta olan satışları da görebilirsiniz. Borsalar kısmı spot, yani işlemin açıldıktan sonra anında yapıldığı, yani yapmış olacağınız ticareti işleminiz gerçekleştiği anda hesabınıza bir kaldıraçlı olan işlemlerdir. Yani diyelim ki siz bir işlem açtınız ve bir Bitcoin'i kırk iki bin dokuz yüz dolardan satmak istiyorsunuz. Fiyat oraya ulaştığında ben de bir alıcı olarak sizin fiyatınızdan sizden alıyorum. O anda Bitcoin'ler bana geçiyor, benim dolarlarım size geçiyor ve işlem tamamlanmış oluyor.
Bu anlık yapılan işlemlere spot işlem denilir. Fakat kaldıraçlı işlemler gibi borsadan borç aldığımız veya farklı opsiyonlarla geleceğe dair teminatlar verdiğimiz işlemlere ise futures yani türev işlemler denilir. Bazı borsalarda bu kaldıraçlı işlemlere izin verilmez. O yüzden kesin olarak kaldıraçlı işlemlere izin veren borsaları görebilmek için buraya bakabilirsiniz. Aynı şekilde de merkeziyetsiz borsalara ulaşmak isterseniz buradan onların listesine gidebilirsiniz. Mesela merkeziyetsiz borsalara girdiğimiz zaman karşımıza Uniswap gibi, PancakeSwap gibi çoğumuzun duymuş olduğu borsalar çıkıyor. Topluluk kısmında tıpkı Twitter'ın feed'i gibi sizin akış sayfanız var. Eğer takip ederseniz herhangi bir hesabı, onların paylaştıklarını buradan görebilirsiniz. Ve burada yazan Topics, Lives gibi kısımları ise buradan da takip edebilirsiniz. Burası community ekranı. Yani burada hashtagler var. Örneğin Ethereum ile ilgili yazılan yazıları görmek isterseniz buradan başlıklar bölümünden tıklayacaksınız ve Ethereum'un etiketlendiği postları göreceksiniz. Tıpkı Twitter'da olduğu gibi. Lives kısmı Twitter Space'e benziyor. Buradaki kişilerin podcast benzeri yaptıkları sohbetler var. Diğer yazılar bölümünde ise farklı kaynaklardan CoinMarketCap'in kendi sitesinde göstermek için çekmiş olduğu yazıları bulabilirsiniz. Ürünler bölümünde dönüştürücüyü kullanma ihtimaliniz var. Mesela dönüştürücü size hızlı şekilde basit dönüştürme sağlar. Mesela bir Bitcoin'i Japon yenine dönüştürelim. Ya da bir Solana'yı Japon yeni karşılığında görebiliriz. Hızlı şekilde Türk lirası olarak da veya istediğimiz herhangi başka bir para biriminde de görebiliriz. Mesela bir Solana'yı Bitcoin karşısında görebiliriz. Diğer ürünlerde ise fiyatlar hakkında daha fazla bilgi almak için, daha yakından takip edebilmek için Telegram botunu kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tip içeriklerden ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız CoinNet YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz ve sosyal medyadan bizleri takip ederek bize destek olabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar.